Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Yani videoyu ikinci defa çekiyorum. Maalesef ki biraz önce e, ekran yakalamayı açmayı unutmuşum. E, Nonolive'da yayın açarken Brawl Stars'ta e, telefonu kullanıyordum. Telefon şeyini buradan yakalıyordum. Ondan dolayı video çöpe gitti. Sadece ses ve benim görüntüm var. Şimdi arkadaşlar elli yediye elli beş çok güzel bir e, savaş geçmiş. Rakip neredeyse saldırılarının tamamını kullanmış. Bizimkiler kırk saldırıda işi bitirmiş. Saldırılara gelecek olursak ejder, yarasa, işte cadı saldırısı, e, goblinlerle görünmezlik büyüsü, büyücü, gerçekten çok güzel saldırılar var. Ben bu ikinci izleyişim, ondan dolayı e, biraz anlatırken ilk heyecan olmayabilir. Onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten keşke e, ilk çektiğimde görüntüyü alabilseydim. Kraliçe burada, e, ben ilk başta dedim hani belediye binasını mı kesecek, ama asıl niyeti taktik avcı uçağına doğru gitmekmiş. E, ama şuradan kraliçe dönse muhtemelen şurayı kesip belediyeye de girebilirdi. Riske de atmayabilirdi. Burada kraliçe yoluna devam ediyor. Buradan bir tane büyücü gördüğünüz gibi bir, iki, üç taneyi tertemiz alıyor. Ve artık bundan sonra kraliçe diğer orduyla birleşecek. Kralını gönderdi. Buz golemini gönderdi ve yeni e, kuşatma şeyini yolladı. İsmini unuttum. E, koruyucunun özelliğini kullanıyor burada yara şeyler ölmesin diye. E, bu arada cadılar gerçekten çok güzel iş yapıyor abi. Yani şu cadıların şeyine bir bakabilir misiniz ya? İskeletler e, gayet güzel iş yapıyor. Özellikle kralı kraliçeyi burada kesiyorlar. Bakın geldi kraliçenin depesine vuruyorlar. Üstüne kralı kraliçeyi ikisini de indirdiler. Saldırı güzel gidiyor. Üst taraftan kraliyet şampiyonunu gönderdi. E, kraliyet şampiyonunun yanındaki hayvanın da yardımıyla buraları tertemiz yaptı. Cadı şurada ölmüyor. Okçu kulesi tek başına cadıyı alamıyor abi. Dünyanın okunu attı ama cadı ölmüyor. Yani hasarı çok fazla cadının. Hem hasarı hem de canı çok yüksek. Ondan dolayı e, cadı iş yapıyor. Yani araya böyle iki üç tane cadı koyup güzel saldırılar yapılabiliyormuş demek ki. Burada e, tazı, golem, buz golemi falan neler yok ki. Ama şu tazıyı neden aldı onu anlamadım. E, tazıyı alması biraz e, Tesla'ları çıkarmak için mi acaba tazıyı aldı diyeceğim. Muhtemelen ondan dolayı olabilir. Ama ben olsam iki tane balon da aynı işi yapardı ya.
Evet, burada gördüğünüz gibi belediye binasının arkasındaki şeyleri indirdi ve e, rakibin rakip krala vurmuyorlar. Rakip krala şu an vuracak gibiler ama vurmadılar. Kraliçeyi de e, kesemediler. Yani burada belediye binasını ve Tesla'ları aldılar. yüzde on altı yıkım çok kötü değil ama bilmiyorum yani Yeti de aslında e, belediyeyi kesiyor ama tabii tek belediyeyi kestiği için Cehennem Kulesi'nin burada canı tekrardan doluyor. E, burada Yeti saldırısı başladı. Evet, dış taraftan bir iki tane Yeti sağ tarafı temizleyecek. Merkeze doğru Yetiler girişini yapıyor. Kraliyet şampiyonu sağ tarafı temizlemeye giderken orta alanda Yetiler merkezi çok güzel bir şekilde temizliyorlar. Ee, burada Yetilerin canının fazla olması, üstüne bir de kralın tanklaması atıcıları bayağı bir hayatta tuttu. Şuradaki hayvan da kraliçenin canını sürekli dolduruyor. Yani gerçekten de güzel iş yapıyor abi. Bak şurada bir yerde canı e, ta nereye kadar geliyor. Ondan sonra o hayvan kendinin canını oh dolduruyor bakın. Canı neredeyse max'a yakın olacak savaş sonunda. Evet, burada kraliçe öldü bakın. Oh, canını mis gibi dolduruyor. Özelliğini de kullanacak ve hala arkadan can basıyor. Güzelmiş ya. Dördüncü olması biraz sıkıntı işte. Şu an e, kitap falan yok. Benim bir tane bir on dört hesap var. Onda da e, daha bir seviye açtım. Bakalım sezon sonu kitap falan gelirse, çekiç falan gelirse şey yaparız. iki veya üç seviyeye de yollarız. Tabi satmazsak hesabı. E, sattığım hesaplardan. Ya şimdi e, mecbur da satmak zorundayım. Sonuçta bu işten bir ekmek yiyoruz. Yani birinden alıp öbürüne satıyoruz. Çok bir paramız da olmadığından dolayı elimizde fazla da sermaye tutamıyoruz. Hani e, para çok olsa hani daha çok köy alıp daha çok e, satarız. Maalesef araba aldık, kredi falan çektik. E, biraz e, bütçemiz ondan dolayı kısıtlı. Yoksa Instagram'dan çok kişi yazıyor. Abi köyümü satayım, köyümü satayım. Şimdi burada üç tane duvarı kırmış. üç tane duvarı kırmış. Bu arada Instagram'dan yazabilirsiniz arkadaşlar köy satışı ile ilgili. Şu an alım yapmıyorum ama ilerleyen zamanlarda elimdeki birkaç tane köyü daha satarsam, biraz elime para geçerse maaş falan yattıktan sonra alabilirim. Şu an dediğim gibi köy almıyorum, sadece satıyorum. Taktik avcı uçağını burada indirdi. İndirmeye çalışacak. Evet, burada bebek ejder e, balonlara E, güdümlü gelmesin diye bir tane balon yolluyor. Kral. Evet, burada bakın normal cadı çok çabuk bir şekilde eriyor ya. Cehennem kulesi anında eritiyor. Yani onun yerine bir tane öbür cadıdan alsa belki bundan daha fazla iş yapardı. Burada süper büyücüler gerçekten de çok güzel iş yapıyor. Bu arada klan kalesine eğer klan savaşında çok aktifseniz e, benden size tavsiye bu dal kavuğu koyun arkadaşlar. Süper dal kavuk gerçekten de güzel iş yapıyor. Yani uzaktan vurması yakınına geldikten sonra üç tane falan üç dört tanesi kraliçeyi kesebiliyor neredeyse. Yani özelliği kullanmasa bile e, kullansa bile kesiyor neredeyse. O yönden e, klan kalesine o goblinlerden alın. E, evet, burada kraliçenin ölmemesi Pekka'lar da yaşıyor. Sonra okçu kulesini de alıp e, şeyi temizliğe kullanmış. <laughs> Ne onun ismi? Yeni e, askeri. Unutuyorum ya, yeni askeri. Yeti miydi acaba? Evet, burada bir e, atıcı atıcı cad şey atıcı yeti saldırısı. Goblin, ikişer tane goblinle depoları kesmeye çalışıyor. Ordunun sağa gitmesini, sola gitmesini engelliyor. Zaten şuraya neden böyle bir e, kırık koyuyorlar onu da anlamıyorum. Gerçekten çok saçma yani. Duvarı kırmasına bile gerek kalmıyor. Direkt ilerliyor. Evet, bu arada ordu içeri doğru girişini yaptı. Bakın kenara dönecek mi dedim ama dönmedi derken tekrardan döndü. Mehmet Çakır diyor maşallah dedim, beş dakika yaşamıyor. Aynen o hesap. Ee, bu arada Zeblin'i çok güzel hayatta tuttu. Koruyucunun da özelliğiyle belediye binasının oryu tertemiz etti. Üstüne bir de zehir büyüsü, orada klan kalesi eridi gitti abi. Cadı madı bayağı bir şey vardı orada. Ee, bakalım kraliçe yoluna devam ediyor. Atıcılar burada dışarıdan güzel iş yapacak koruyucunun da yardımıyla. Kraliyet şampiyonunun burada e, koruyucuyu kesmesi güzel oldu ve son olarak da ölmeden okçu kulesini de aldı. İşini yaptı. Kraliçe burada hayatta e, atlatma büyüsünü çok güzel kullanmış ve atlatma büyüsünün de yardımıyla burada köyü üçlemeyi başarıyor. Elindeki birkaç tane büyücüyle de kenarları temizleyip üçlüğünü sallıyor Sivas Spor. elli sekiz Sivas. Evet, şöyle devam edelim. Ee, bu şey saldırısı mıydı? Atıcı saldırısı mıydı? Aynen, atıcı saldırısıymış. Bunu es geçiyor. Ee, şurada güzel bir cadı şey e, yarasa ejder saldırısı vardı. Evet, burada yine goblinler. Yine goblinlerle temizlik. Kenarları temizleyip taktik avcı uçağını burada cadıyı, hava savunmasını üç tane birimi yan yana koymuşlar. Tertemiz bir şekilde alıyor. Burada e, Bu arada şu kahramanı da yeni gördüm. Bu kahraman hangi ayın şeyi bilmiyorum. Acaba sadece kralı özgü bir şey mi geldi? Kraliçenin bu gelen kahraman özelliğine de benziyor. Acaba benim Nizipli hesabında bu var mı? Çünkü özelliği çok hoşuma gitti. Bakın üstten böyle boğa işareti çıktı. Büyüdü. Kenarlar falan, ışıklar, efekt çok güzel. Yani benim hoşuma gitti şu kahraman şeyi. Görüntüsü de biraz iyi. Gençleştirmişler ihtiyarı. <laughs> Evet, bu arada ejder saldırısı başladı. Ejderlerle saldırısına devam ediyor. Ben burada çok merak ettim dedim. Yarasaları nereden bırakacak? Çünkü alt taraf çok tehlikeli. Şurada e, arayı çok açık bırakmış. Yani ikisini aynı anda donduramaz. Dondursa da iş yapmaz. dört tane falan dondurma büyüsü sadece orada gider. Kendinin de dört tane dondurma büyüsü var. Bu arada belediye binasını Zeblin'in de yardımıyla indiriyor. Evet, sadece belediyeyi kesiyor gördüğünüz gibi. Muhtemelen büyücü kulesi inse çok güzel olurdu. Büyücü kulesini indirmeyi başarmış. Gerçekten süper oldu. Yani yarasaları buradan bırakacak. Ama buradan bırakması da biraz riskli. Burada ejderler...
Muşun adı nedir?
Ne oğlum?
Bir yaş adı nedir?
Bende değil oğlum.
İki mor, iki morşon bir yaş var.
Haberim yok oğlum. Anneye sor. Evet, burada yarasalar üst taraftan <laughs> bıraktı. Telefonu soruyor oğlum. Telefona da motion diyor. <laughs> Evet, ee, çok riskli bir saldırı. Yani ejderin ölme, şey cehennem kulesinin ölmesini bekledi. Üstüne büyücüye de erken attı. Burada büyücüyü de indiriyor. Büyücü maalesef hemen sıkamıyor. Üstüne bir de kraliyet şampiyonunu kesip çok güzel bir şekilde üçlük atıyor. Alt tarafta da aynı şekilde bir saldırı var. Ee, inşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha fazla böyle misafir klan savaşları için like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.